Arkadaşlar bugün G T A San Andreas'e devam ediyoruz. En son ambulans görevi yapmıştık biliyorsunuz. Şimdi devam edelim. <clears throat> Bu bölümde Tenpenny'nin yozlaşmış görevlerini yapacağız. Bakalım nasıl bir bölüm olacak. Bu arada arkadaşlar, izlenmeye göre like oranı çok düşük. Eğer izlenmeye göre like oranı çok düşük. O yüzden yani YouTube algoritması bu şekilde çalıştığı için eğer videoyu beğenmiyorsanız beğenmeyin. Be- beğenirseniz beğenin çünkü YouTube algoritması bu şekilde çalışıyor. Bu ikisini mutlaka yapın. Yorumda yapmayı unutmayın. Eğer beğenirseniz videoyu çok güzel video olmuş falan yazın. Eğer beğenmezseniz senin yapacağım videoyu falan yazın. Bir yorum yazın yani. Evet. Şimdi şu görevi yapacağım. Önce bir silah alalım. Bu görevde silah gerekecek çünkü. Silah alalım şuradan. Bir çık ya. El
You can legally own a gun.
Bir tane şundan var.
Wise choice, sir. Wise choice.
S M G.
Perfect killing, pure and simple. Hope you kick some ass.
Ver şundan ver.
Best not to mention where you got that, okay?
Konuşma. Çelik yelek alalım.
I didn't sell you this, right?
Sımalıklar. on tane el bombası.
Take it, hold it, love it.
beş tane. Çift eller.
Have fun.
Şunu çift şekilde kullanabiliyoruz.
Cops ask, you didn't get it here, okay?
Buna da bakarız.
The revolution is coming.
Bakalım. Görüşürüz.
Bu oyunda en iyi silah S M G bence. M dörtte var da M on altı ama. O da var da o şey biraz. Hani ağır bir silah ya. Ama S M G direkt hiç ağır da değil. Direkt tak tak yani. Tak öldü. Koşarak bile kullanabiliyorsun yani. Hadi bakayım. Daha gireceğiz. Sesi çok sinir bozucu ya. Her bölümde diyorum ses kötü gelirse kusura bakmayın. Direkt patlatacağız arabayı yani. Geri zekalı. <laughs> Mal. Şunları da bir öldürek. Kolaydı. Lan. Şimdi <clears throat> gideceğiz. Fotoğrafı göstereceğiz.
Kas da iyice düşmeye başladı ha. Yemek yemiyoruz ya. Ana, aa, aa. C J Riz. Bu arada C J'in C J'in kıyafetini değiştirelim mi? İyice bu Los, Los Santos kekosu kombini. Ama artık Los Santos kekosu değiliz. Donla geziyormuşuz. Ana olabilir aslında. Bu oyunda kalpli don var. Gerçi o adı nedir lan, bir tane şehir vardı. Las Vegas. Las Vegas'taydı herhalde. Las Vegas mıydı lan şuranın adı? Neyse. Kas iyice düşüyor valla. Para da vermiyor oç. Görev gelmedi herhalde, telefon gelecek. Şamalık. Şurada bir yemek yiyek. Bizim karakter ölecek.
Know West Town too well. I got some family out there, I think. But at least you ain't in jail, home. Shit's fucked up with your brother, is it?
Be careful and look after Kenny.
Don't worry about me, man. You worry about the man who tried to fuck with my woman. I got some backup coming out to protect you. My cousin. Really intense, Holmes, trust me. Meet them over at the diner at Dillimore and Red County. You won't miss them.
Ha. O mal deli karı. Şu taraflarda. Deli karı.
Cluck, cluck. How can I serve you? If you come back, you're a moron.
Salata değil devasa boy.
You might be lucky enough to find a feather.
Görüşürüz men. Hadi eyvallah.
Get out of here! You're embarrassing yourself!
Hadi görüşürüz. Kimse söylemeyecek, tamam mı? Söylemeyeceğim, tamam mı lan? Tamam mı lan? Polislere anlatmak yok. Tamam mı? Fuck you.
Stop looking at me. Sick.
Mal Tenpenny.
Carl, it's me.
Sweet, what's going on?
Ah sweet.
And what the fuck you think is going on? I'm in the prison hospital, nigga.
I know. You all right?
Hell no. You gotta do something, man.
I'm trying, man. I just gotta make sure Kendl's safe first.
All right, man, I gotta go.
Don't worry, bruh. I ain't gonna leave you in there.
Ah be sweet.
Hey, I'm sorry.
Tenpenny'nin görevi çıkar mı diye bekliyorum da. Çıkmıyor herhalde. Oyunu da ne zamandır kaydetmiyoruz. Bir kaydedelim ya. Bir de motor alırız. Evet. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, hadi bakalım. Bayağı bir yol var. Bayağı bir yol var. Ta şu taraf.
Evet, geldik. Manyak karı.
You want some I see fucking units with more balls than you.
İlk buluşma.
What the fuck do you want?
Nothing. I'm looking for a friend of mine's cousin, Mexican guy. He ain't here.
You? What Cesar said you was a real man.
Lady, I'm a God-fearing, peace-loving man of the people.
Whatever, asshole. Let's go.
Damn, relax, baby.
Where's your car?
Where's yours?
Uh, ladies don't drive themselves. That's what men are for.
Oh my goodness. Thanks, Caesar. Appreciate this, homie. So, what's your name? Where we going?
My name is Catalina, and we're gonna take this county for every stinking cent.
Okay.
İspanyol şivesi var bunda.
Straight is a good plan.
My name is Catalina. Whatever.
A liquor store in Blueberry, a bank in
Gökhan Ancho Sinsai valla bench.
and a betting and a
En yakındakine gideceğiz tabii ki.
Hold up. Which one first?
You're the driver, you dumb pig. You choose.
Don Pollo. Ben car parking'de Don Pollo aracı yaptıydım.
Huh, lady?
Hand over the pancakes or I blow your fucking balls off.
She is bulletproof glass, so you can just fuck off.
Bu görev çok gıcık ya.
Sheriff. What are you doing, son? Just give her the cash.
Suit yourself, maricon. Change of plan, girl. We're taking the tanker.
Hey, what you doing?
Şurada da Max Payne göndermesi var. Bu görev çok gıcık. Bu şunu niye çevirmemişler lan? Olay takmada değil, olay adamlarda. İkide bir patlayıp duruyor bu şey. Ya da çıkınca da görev iptal oluyor. Aşırı gıcık yani. Lan girsene. Ulan olay girmek de değil dedik. Ha?
I ain't losing another crappy job.
Şimdi ben bu gerizekalıyla uğraşmak istemiyorum.
Stop those bastards.
Off to? Drive! I know a guy who can bring us cargo.
Onun için şey yapacağız. Arabadan ineceğiz. Bunun anasını belleyeceğiz. Bak, tankerin yanında durdular. Bazen de biz patlıyoruz bu görevde. Bu bunların arabası patlayınca tanker de patlıyor. Şu tanker de patlıyor yanında patlattığımızın. Eğer bunların arabasını patlatmaksa, patlatmazsak bunlar tankere vuruyor, bir şey yapıyor. İşte bayağı gıcık yani. İki ucu boklu değnek. Yanlış yol. Aha dönmek. YouTube'da videolar oluyor. Türk şoförü buradan dönemez demişler.
Good, homie.
Tamam, buradan gideceğiz. Dört tane para kazanma yolundan, soygundan. Dört tane soygundan birini yaptık şu an. La bir çık ki geri. Ahlakımı bozmayacağım. Aha. O, ananı avradını. <laughs> Ananı satayım. Hayır.
I don't love you no more. I cannot love a stupid man.
<laughs> Evet. Tekrardan
You a joker or something?
bir çıkın yoldan bir zahmet. Hep o gerizekalı araç yüzünden olmaz zaten göre.
I don't love you no more. I cannot love a stupid man.
Senin ananı s- Buraya kadar geldiysen videoyu beğenir misin? Evet. Deneme üç. Bu sefer yavaş yavaş sakin sakin gideceğim. O ne ya? Ahlak konuştuğum gibi tanker çıkıyor ya. Şimdi tanker çıkarsa şaşırmam.
Shit you bitch asshole. Tam çıkacak gibi duruyor ya. Ananı avradını. Sonunda.
Hello, Mister Whitaker.
Catalina, what have you brought me today?
A rig and tank full delivery with premium gas.
Oy benzin.
Never seen you, never saw you, never gave you this wad of cash.
Nice not doing business.
Likewise. Now get out of here before the cops come snooping.
Ne parası lan?
Pray for me, just drop in. I've always got shit to move.
Oğlum para ver lan. Göt. Sana o kadar benzin getirdim.
Goodbye.
Para ver lan. Ha. Evet, Catalina arayacak bizi, onu bekleyelim. Lan motor vardı ya. Motor vardı. Kra trafiği kapatalım. Ne var lan Catalina?
Yeah.
Carl, you know me.
Who is this?
This is the truth.
No, I don't.
Perfection. They said you were a moron.
Who?
Okay, you can drop the act now, kid.
You the police?
Biliyorum ben bunu.
No, we have a mutual friend and business partner.
We do? Who?
Yes. Have you killed any cops?
Oh, man, Tenpenny. I should have known. That asshole.
So I've got a room at a motel in Angel Pine. Make sure nobody follows you.
O salağın görevleri herhalde şey yapacağız. Adı nedir? Çalı yaktığımız görev.
What's going on?
Bazukayla helikopter bom. Helikopter bombaladığımız. Ya bu oyunda şunu hiç, hiç sevmiyorum ya. Niye bunun niye bunun görevi için buraya gideceğiz, sonra bunun görevini yaptıktan sonra Catalina arayacak, geri buraya geleceğiz. Catalina'nın görevlerini yaptıktan sonra bu gelsin. Allah Allah, ölür müsünüz ya?
Neyse arkadaşlar, görevi yapmayalım. Burada bitirelim videoyu. Eğer bu görevi yaparsak bayağı bir uzayacak. kırk elli dakika olacak çünkü bu uzun bir görev. Hadi görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz men.